Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere 3 renkten oluşan çıtı pıtı bir model hazırladım. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere bu üç renkten oluşan dediğim gibi çıtı pıtı bir model hazırladım arkadaşlar. Çimenini yeşil yaptım. Ve motiflerine de iki renk kullandım. Lila ile krem rengini seçtim. Ben modeli hazırlarken siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak istiyorsanız desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmaya da yapmak istiyorsanız renkleriniz kendi zevkinize göre renklerini ayarlayarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben çimende yeşil kullandım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimende yine yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenliyse desenlerinden veya zemininden renk seçimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca motiflerine de iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara arkadaşlar. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz 20 veya 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Bu arada tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Ve iki kez doladıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ben iki motifin arasına 4 tane yerleştirdim. Daha önce modeli hazırladığımdan dolayı ilerledim ben. Ve şu anda dördüncüyü yapıyorum. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Hemen oluşturduğum trabzan yanından giriş yaparak sık iğne işlemiyle kapattım. Bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 1 ve 2 tane zincir çekip hemen tığlamada sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir, ardından 2 kez doladım. 2 kez doladıktan sonra hemen tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Tekrardan 2 kez doladım ve yine üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Şimdi sıradakine giriş yapıyorum. Yine buraya da aynı şekilde ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Toplamda 6 tane üçlü trabzan yapacağım. Ve bununla 6.
trabzanı yapmış oldum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir modeli hemen ters çeviriyorum. İlk yaptığım üçlü trabzanın tepesinden giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir modeli ön yüze çevirdim. 2 kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. 8 tane zincir yuva oldu ve 2, 2, 2 çekerek üçlü trabzan yaptım yeniden. Ve şimdi 5 tane zincir çekiyorum. Ve trabzan yanından giriş yaparak sık iğne işlemiyle kapattım. Şu anda yaprağını yapıyorum arkadaşlar. Yaprağı iki aşamadan oluşuyor. Ve sık iğne ile bağladıktan sonra bu bölüme 4 tane daha sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. İpsiz giriş yaparak çekip kapatıyorum. İpsiz giriş yaptım, çektim ve kapattım. Toplamda 5 tane sık iğne dolgusu yapmış oldum. Yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Şimdi 12 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Modeli ters çevirdim. 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve 12 tane zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çeviriyorum. Ve 12 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaparak sık iğne ile giriş yaptıktan sonra 1 ve 2 zincir bir kez doladım. Giriş yapıyorum yine aynı bölüme ve 2 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 12 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve bu 4 oldu. 5 6 7 8 9 10 11 ve bu 12 oldu. 12 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle bağladım. Şöyle yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Tekrardan bakmak istiyorum ve şimdi bir tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ardından 12 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 12 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. 6, 8, 10 ve 12. 12 tane zinciri oluşturduktan sonra tekrardan yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya.
Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir arkadaşlar. 2 tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 5 tane zincir çektim ve tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden 3 zincir 2 kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 5 zincir, hemen trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 2 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 3 zincir, 2 kez doladım ve sıradakine giriş yaptım arkadaşlar. Yine üçlü trabzan yaptım. Ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpır yapıyorum şu anda. Ben iki motifin arasına 4 tane yerleştirdim. Ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Bu kadar yeterli olacaktır. Çimeni bu şekilde devam ediyor. Şöyle elimle düzelteyim. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi modeli alıyorum. Ve 12 tane zincir çekerek yuva oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapacağım arkadaşlar ama ters çevirdim modeli bu arada. İpimi öncelikle sık iğne ile bağlıyorum yuvaya. Ardından bir zincir çektikten sonra bir kez doladım ve giriş yaptım. 2 ve 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 12 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. 4 6 8 ve bununla 12 olacak arkadaşlar. Şimdi bir zincir, yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çevireceğim arkadaşlar. Ve bir zincir çektikten sonra bir kez doladım. Hemen sıradaki trabzan tepesinden giriş yapıyorum. Ve 2 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Bir kez doladım. Hemen sıradaki trabzanın tepesinden giriş yapıyorum. Yine 2 ve 2 çektim ve 5 zincir.
Yine trabzan yanından giriş yaparak sık iğne ile kapattım. Yine bir kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıyorum ve ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Tüm trabzanların tepesinden giriş yapıyorum ve ikili trabzan yaparak tepesine de 5 zincirden oluşan pırpır yapıyorum arkadaşlar. Motifin son aşaması da bu şekilde devam ediyor. Yine hem kolay hem çıtı pıtı hem güzel bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız ve inşallah ben anlatabilmişimdir. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemeden abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Instagram sayfam da var. Orada aynı isimle Oya Zamanı paylaştığım modellerin resimlerini orada bulabilirsiniz. Arama motoruna Oya Zamanı yazarsanız bulursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve sonuncu, bu son yapamadım bu arada. Ve bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelin motif aşaması da bu kadar. Tersten yakıyoruz arkadaşlar ve tersten nemli bir bezle ütülüyoruz. Nemli bezle ütülemenizi tavsiye ederim. Daha güzel sonuç alırsınız. Tüm oya modellerinde şöyle göstereyim. Bugün size bu modeli hazırladım ve bu modeli anlatmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten yine güzel duran bir model oldu. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz, ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel duracaktır. Modelimizin yapım aşaması bu kadardı.
Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ara boşluğuna da gördüğünüz gibi ben 4 tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Bir de şöyle göstermek istiyorum. Modelimiz yine gerçekten çok güzel durdu. Ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.